Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, tecvid derslerimizin 13.süne geldik. Bu dersimizde idgama devam ediyoruz. İdgama ait olan alt idgamlardan 5 tanesini göreceğiz. Hızlı hızlı geçeceğim. Bunlar çok ağırlıklı bir konu değil. O yüzden bu 5 tanesini bir arada tuttuk ki hem de birbirleriyle bağlantılı zaten daha rahat anlaşılsın diye. Evet, dersimize başlıyoruz. İdgamı misleyinden başlıyoruz. Adı üstünde zaten. Yani kendi misli, kendi misli. Kendi mislinden, kendinin aynı olan başka bir harf gelirse işte o zaman burada idgamı misleyn oluyor. Hemen örneğe geliyorum. Bakın, idri, gördüğünüz mü B var burada. Şimdi burada ne var? Burada da B var. Demek ki B, B. Tamam mı? Bak sakin geldi. Tamam mı? Şimdi bu ikisi birbirinin üstüne katılacak. Burada şedde varmış gibi okunacak. Şuradaki görüntüde olduğu gibi. Evet. İdrib bi, idrib bi, idrib bi asake. Bu şekilde okuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Örneklere bakalım. Gördüğünüz gibi bakın burada nun nun, mim mim. Yani aynı iki tane aynı harf geliyor. Bunların birisi sakinli olacak. Sakinli olacak. Ve diğeri de harekeli olacak. Bir de burada tabii dikkat edeceğimiz konu farklı kelimelerde olacak. Evet, farklı kelimelerde olacak. Mim, bak minna, minnarin, lehumme, lehum mağfiratun, aleyhim musadetun, izzehebe, a ve nesaru fema rabihat ticaratuhum. Böyle yavaş yavaş okudum ki anlaşılsın diye. Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki nota bakalım. İdgam-ı misleyn kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlar idgam-ı misleyn meal gunne, idgam-ı misleyn bila gunne. Gunne yapılacak yerlerde bakın mim ve nun. Mim ve nun. İki tane mim, iki tane nun geldiğinde gunne yapılır. Bunun dışında hangi harf yan yana gelirse gunne olmaz. Bakın burada inne fi kulubihim meradun ve men nuammirhu ve mimme gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi bila gunne de diğerleri. Yani diğer harfler bir araya geldi mi normal okuyoruz. Burada gunne yapmıyoruz. Şimdi misleyni tamamlamış olduk. Şimdi mütecaniseyn. Şimdi bakın burada da aynı harf değil. Aynı harf değil. Bakın okunuşları birbirine çok yakın. Okunuşları birbirine çok yakın. Şimdi burada bunları sınıflandırmışız. Neymiş mesela? Mim, B, T, T var, dal var. Mesela T var. Bakın T grubu. S grubu, Z, Z. Bakın bunlar da birbirine okunuş olarak yakın. Bunlar bir araya geldiği zaman, mesela T'den sonra T geldiği zaman burada sanki şeddeliymiş gibi T'yi attırıyoruz. Mesela nedir? İz, hemme, bakın burada hemme ta, hemme taifetani gibi okuyoruz. Buradaki okuyuşta olduğu gibi örneklerimize bakalım arkadaşlar. İz, izze, izze, bakın ikisi birbirine çok yakın. İzzalemu yelhessâlike isqalet de'avellah abettum ferrattum veddet taifetun. Burada esas olan şudur. İkinci harfe şeddeli getiriyoruz. Birinci harf yutuluyor. Buradaki dal gidiyor. Buradaki ta gidiyor. Buradaki z gidiyor. Za geliyor gibi. Buradaki t gidiyor. Ta okunuyor gibi. Şimdi bir de dudak ihfası gibi bir şey var. Burada mimle b bir araya geldiği zaman, mimle b bir araya geldiği zaman da dudak ihfası oluşuyor. Aleyhim bi vekil. Burada bir miktar tutuyoruz. Devam ediyoruz. İşte bu bir miktar tutup dudaktan ihfa yapmaya ne deniyormuş? Dudak ihfası. Burada da mimle B harfi geliyormuş. Ama burada esas olan şu tabii. Mimin önce gelmiş olması. Burada mim önce geliyor arkadaşlar.
Devam ediyoruz. İdgam-ı mütekaribeyn. Burada da aynı tarz değil de böyle birbirine yakın mahreçleri ve sıfatları birbirine yakın olacak. Mesela kafla kef gibi, lam ra gibi, bunlar mühim. Şimdi burada esas olan nedir? Lam harfinin ra'dan önce gelmesi. Lam harfi ra'dan önce gelecek. Lam harfi ra'dan önce gelirse ne olur? İşte şöyle olur. Bakın. Bel, ra. Şimdi buradaki lamı al, düşür. İkinci ra'ya şedde koy. Berra şeklinde oku. Berra. Berra fe'ahullahu gibi. Evet. Örneklere bakalım. Kul Rabbi. Şimdi bunu nasıl okuyacağız? Kur Rabbi. Biraz abarttım yani anlaşılsın diye. Kur Rabbi ama böyle. Kur Rabbi, Kur Rabbi gibi. Elem nehlukkum gibi. Burada da kef. Kefe birleştiriyoruz. Kaf gidiyor. Kef harfi şeddeliymiş gibi okunuyor arkadaşlar. Şimdi İdgam-ı Şemsiye'ye geldik. Burada şemsiye harfler ve kameri harflerle ilgili bir konu bu. Şimdi şemsiye harfleri veya kameri harfleri ezberlemenize gerek yok. Sistem şöyle işliyor. Şimdi eğer elif lamlı gelirse, yani bir kelimenin başına elif lam gelirse, bu el takısı o harf, o kelimenin belirli bir kelime olmasına sebep oluyor. Şimdi ne demek belirli belirsiz kelime? Mesela ağaçlar oksijen üretirler. Şimdi ağaçlar oksijen üretirler de mesela bütün ağaçlar değil mi? Böyle hangi ağaç? Yani genel bir konuşma oldu. O zaman burada belirsizlik var. Ben arabaları çok seviyorum derken burada mesela genel bir sevgiden bahsediyoruz. Ama şahıs şunu diyebilir mesela, ben arabamı çok seviyorum. Veya bu gördüğün araba var ya şu ilerideki, ben ileride onu alacağım gibi mesela gördüğün araba. Veya işte bahçendeki bir ne gösteriyorsun? Ağacı gösteriyorsun. Bahçemdeki şu elma ağacı görüyor musun? Bu sene çok iyi meyve verdi filan gibi bilinen bir şeyden bahsediyoruz yani bilinen bir şeyden. İşte o zaman el takısı geliyor. İngilizce'deki the gibi. İngilizce'deki the takısı gibi. Evet, şimdi burayı anladıktan sonra gelelim meseleye. Şimdi bir kelimenin başında elif lam mı var? Var, güzel. Şimdi bu elif lamdan sonra, yani lamdan sonra gelen harf şemsi harfse hemen üstünde bir şedde var. Hemen üstünde bir şedde oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi. Eğer bu şekilde bir kalıp görürseniz bu şemsi harf. Tamam mı?
Yok eğer, bakın hemen altta göstereceğim şimdi. Yok eğer elif lamdan sonra gelen harfte bir şedde yoksa, sadece hareke varsa, işte bu oldu size kameri harf. Tamam mı? Bakın bu kadar kolay. Tamam, şimdi devam edelim. Eğer bir şemsiye harf gündeme gelmişse, bu şemsiye harften önce lam hareke almaz. Mesela E buraya gelir veya bunun ikisi de almaz, buradan bağlanır. Dolayısıyla şeddeye bir önceki harften bağlamak zorundayız. Örneklere bakalım. Bakın. Enna. Bakın ennasu gördünüz mü? Elif'ten aldık, nuna bağladık. İşte bu ne oldu? Nun bir şemsiye harf. Şimdi burada ne var? Şemsiye harf geldiği için idgamı şemsiye oldu. Tamam mı? Bu nun nun beraber bir araya geldiği için de neydi kaidemiz? Nunlar ve mimler bir araya gelirse bu ne yapacaktık? Ennâsu. Ennâsu. Evet işte bu. Erra. Erra, ra'da bu ne yok? O zaman normal okuyoruz. Errahimu. Evet. Ettevvâbu. Ettevvâbu. Burada ne var? Bakın idgam var. Ama ne idgam? İdgam-ı şemsiyye diyebilirsiniz. Evet. Er-rizku. Er-rizku. Ez-zikru. Ez-zikru. Es-sabru. Es-sabru. Evet. İşte bunlar idgamı şemsiye oluyorlar. Gelelim arkadaşlar, tabii nun geldiği için bakın demin açıkladık. Gelelim İzharı Kameriye'ye. Şimdi bu arada bir bilgiyi aktarmak istiyorum. Yani daha doğrusu böyle bir gönlünüzü rahatlatan bir şey. Şimdi eğer siz ilahiyat okuyorsanız veya işte böyle İmam Hatip'te okuyorsanız bu işi meslek olarak devam ettireceksiniz. Bu isimleri ezberleyeceksiniz. Yani bunları bileceksiniz. Ama şimdi siz Kur'an-ı Kerim'i ya okuyayım işte böyle tecvidle de okuyayım, güzel okuyayım diye düşünerek yapıyorsanız, yani buradaki yaptığımız işin adını bilmeniz gerekmiyor. Anlatabildim mi? Bakın burada mesela İdgam-ı Şemsiyye. Şimdi burada bir İdgam-ı Şemsiyye olduğunu bilmeniz gerekmiyor. Burada eşşemsu şeklinde okumanız gerektiğini bilmeniz lazım. Mesela şuraya bakalım. Ennâsu. Burada bu ne yapacaksınız? O şekilde geçeceksiniz. Bunu biliyorsanız sorun değil. Yani burada ne vardı? Ya bilmiyorum adını. Bilmiyorsan canın sağ olsun. Ama ilahiyata gidiyorsan bunu hemen yapıştıracaksın. İdgam-ı Şemsiyye var diyeceksin. Evet.
Şimdi İzharı Kameriye'ye bakalım. Şimdi burada da bakın yani sistem şu. Burada bir şey yok demek yani. Burada hiçbir şey yapmıyorsun. Olduğu gibi okuyorsun. El kameru. Burada hiçbir şey yok. İzharı Kameriye. Tamam mı? Bakın hiçbir şey yok. Elhamdu, el hayru, el kitabu, el mülku, el asri, el gaybi. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yapmıyoruz. Yani İzharı Kameriye adı İzharı Kameriye. Kameri harf geldiği için ishar ediyoruz. Yani herhangi bir şey yapmıyoruz. Tamam. Evet sevgili kardeşlerim, böylece bu dersimizin de sonuna geldik. Hepinize sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgi ışığınız, kalbiniz, rehberiniz olsun.